I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize yeniden selamlar. Bugün tank oynayacağız. Khufra'mı çektim. 5 girdim. Zaten hem Khufra oynamamı hem de takımlı videolar, takımlı nasıl anlatsam bunu, takım oyunlu video atmamı istiyordunuz. İkisi birlikte oldu, güzel olacak. Bayağıdır tank atmıyorum doğru düzgün. Yani kanala genel olarak farklı farklı ne yazmış? <laughs> Karıştırdı herhalde. Kanala genel olarak farklı farklı şeyler attım. Böyle hasar hero'ları attım, meta dışı hero attım, yeni gelen kostüm olsun vesaire vesaire. Şöyle Change'in kafasına atlayacaktım da. Burada yine en rahat kesebileceğimiz şu an Change. Ruby ile Roger'la hiç uğraşılmaz. İlk olarak Change'e fokuslamam lazım. Onun safını almam lazım. Sonrasında full yargı babuş. Artık insanlar benden Khufra'yı veya Akai'yi çekmemi söylemeye başladı. Yani seviyorlar bu tarz char'ları oynamamı. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani kanalı tek main olarak büyütemem çünkü ben tek main bir insan değilim. Ormancı da oynuyorum, solo da oynuyorum. Çok nadir gelse de mecbur kaldığımda büyücü de oynuyorum. Yani tek main üzerinden yürümeyi yakıştıramıyorum kendime. Hasar hero'larında da ormancı hero'larında da elimi elimden geldiğince ısındırıp güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Onun dışında meta dışı içerikler olsun, daha özgün içerikler gelecek yakında. Çok farklı farklı deli şeyler düşündüm böyle. Arada gece ilham geliveriyor kafama. Güzel zıplattım. Keşke bende kalmasaydı ama yapacak bir şeyim yok. Kanka bunu kesmemiz lazım. Güzel. Orada yapacak pek bir şeyim yoktu ya. Kill'in bende kalması hakkında bir şey yapamam. Tamam güzel. Safını aldı. Şimdi ben bir resetlensem diyeceğim de Turtle var, doğru gidemem. Burada pozisyon almak istiyorum ben. Roger gelirse beklemediği yerden girmem lazım. Ama orada ölmemeniz lazım sizin de. Güzel. Şunu bir indir. Çık şimdi, çık şimdi. Bir anda çık, bir anda çık. Yatarız burada bak, çık. Roger toparlar burayı.
Güzel. Nice. Gidelim bir resetlenelim 2 dakikada. Baskının ortancasını alacağım. Change'in safı dönmüştür ya. Büyük ihtimalle o atmadı bile. Yani biraz fokus yediğini gördüm bir yerlerde ama ufak tefek şeylerde ya atmamıştır ya da attıysa da gelmiştir. O yüzden önce bir atlayıp süzmem lazım onu ulti atmadan önce. Ses durumu nasıl? Güzel. Şöyle biraz bekleyelim, camp atalım burada. Maviyi almış. Bizim çocuk buraya doğru geliyor. Yattı bu, yattı. Kankam yattı o ya. Heh, güzel. Şimdi onlar da yukarıyı düşürmüş. Bizimkiler aşağıdan kule alacak. Biz de mid'e biraz vurabiliriz. Kankam gel, hiç gitme yukarıya. Yukarı kule zaten gitti. Şu an oraya gitmen saçma. Tamam, Rabi geldi burayı tutmaya. Yukarı kule çünkü gitti. Oraya gitse de bir şey yapamaz. Kuleyi tutma gibi bir şey mümkün değil zaten. İstesem atlarım ama biraz uzağım. Fiskemi bekleyeceğim. Fiske oyunu yapabilirim. Beni bekle kankam, beni bekle. Bak çok güzel bir oyun yapacağım ben şimdi. Burayı toparlatacağım size. Tamam, geldim geldim. Bir ufak acele ettiniz ama. Tamam, bu düştü. Hedef Roger çünkü. Roger'a beklettim kendimi de. Şuradan Benedetta ile falan çok fena fokus attılar bizimkine. Ay nereye uçtum. Çok hızlı geçti. Gidelim bir resetlenelim. Ultim gelsin. Roger'ı tekrar düşürmem lazım benim. Roger bak 2 kill almış. 3 kere düştüğüne bakmayın. Direkt farmlar yani. Şimdi buraya gel kanka. Buraya gel. Şuradan şöyle gelebilir. Bekle. Güzel, tamam.
Yattı bu, nice. Bir tane Athena almamız lazım mı? Aslında Change çok da vurmuyor da. Athena'yı değil, ben buz alacağım. Şu an biraz çorba build'i yapacağız. Ama çok işlevsel bir build olacak. Şu Athena'nın küçüğünü aldım. Hem can veriyor hem büyü direnci veriyor. Bu benim bayağı bir işimi görür. Ekstra olarak buz alırsam Roger'a karşı çok güzel işlev gösterecek. Hem büyü direncimiz hem slow item'ımız olmuş olacak. Turtle aşağıda ama yukarıya oynadı bizimkiler. Umarım kaçarsın. Gelirsem kurtarırım hepinizi. Güzel.
Hadi şu sıkıcı dünyada biraz eğlence.
Haritaya bakıyor sürekli bir gözüm. Yani öyle acemi, amatör bir Khufra oyuncusu olmadığım için her yere girmek istemiyorum. Açıkçası girmiyorum da. Yani öyle her girildiğimde atlarsam çok saçmalık ve hata olur. O yüzden adamın gafil avlığını bekliyorum ve bizimkilerin bana yaklaşmasını bekliyorum. Bazen bu timingimi bozsa da bizimkiler bana yaklaşmadan atlarsam ya ben ölürüm ya saçma bir fight döner. Kaynaklarımı boş harcamış olurum. O yüzden bir gözüm haritada oluyor gerildiğimde. Şimdi burada biraz bekleyeceğim. Mid'de çok güzel bir oyun döndürebilirim.
Bandajları
Oy, ne girdim öyle. Kesin onda. Güzel. Bizim Kagura'yı çıkartmış aradan. Kankam, kankam. Killer garip bir şekilde bende kalıyor ya. Şimdi baskını büyüteceğiz arkadaşlar. Baskını büyütme sebebimiz yanımızdaki arkadaşlara mekaniklik kazandırmak. Baskını hiçbir zaman bencil bir şekilde kendiniz için almayın.
Baskını ne zaman büyütmeniz gerektiğini kavramanız lazım. Karşı takımda senin yanındaki ormancıya, büyücüye çok slow verecek, kaçmasını zorlaştıracak pikler varsa baskını erken safhada büyüt ki öyle bir durumla karşılaştığında hız verip bu etkiyi kır ortadan. Yani işi kolaylaştır. Karşıda çok fazla Rabi gibi slow tarzında hero'lar var. O yüzden baskını ben şimdi büyüteceğim ki erkenden bir şey olduğu zaman ya yakalama fırsatımız olacak ya da kaçma fırsatımız olacak. Kanka beni bekle. Güzel bir oyun gelecek şimdi. Aslında aynen Lord'a da girilebilirdi. Bizim çocuğun pençesi yok.
Kazan yoksa mom yok.
Lord başlamış Kalit. Kalit.
Hadi şu.
Buranın görüşünü alacağım. Çok güzel. Şuraya bir deniyorum. Fiskeme 10 saniye. Fiske hareketi yapabilirim her an. Bizim çocuğa yeltendiler de. Bak buraya geçersem burası benim en iyi oyun yaptığım alanlardan biri. Ben buradan çok fight kazandırıyorum. İşte bu. İşte bu moruk. İşte bu. İşte bu ya. Benim en sevdiğim alanlardan biri orası. Ben oraya yerleşeyim yeterli. Oradan direkt garanti 2-3 kişi düşürürüm. Eskiden beri benim videolarımı takip edenler bilir. Çoğu videomu oradan kazandırmışımdır belki de Khufra'yla. Roger kurt oldu kaçtı. Au dedi ilerledi adam. Change. Change düştü, tamam güzel. Biter zaten ya. Güzel bitti maç. Temiz bir maç oldu ya. Khufra'ya inanın yani bir iki haftadır falan elimi sürmemişimdir. Elimi sürmesem bile güzel oynuyorum. Yani bu Akai ve Khufra'da her türlü iddia ederim kendimi. Güzel maçtı. Çünkü Hero'nun hakkını verdiğimi düşünüyorum. Fazla bir pratiğim olduğu için, uzun süredir oynadığım için Hero'nun hakkını verdiğimi düşünüyorum. Diğer mesela her hasar hero'larında bu kadar rahat konuşamıyorum veya mage hero'larında bilenler bilir. Bakalım bir maçta ekleyelim arkadaşlar. Çok kısa oldu. Benim de tadı damağımda kaldı. Bir sonraki maçta görüşelim.
Arkadaşlar ikinci maçtan yeniden selamlar. Bugün Estes oynayacağız bu maç daha doğrusu. Bunu aslında mesela Khufra videosunu dün gece çektim. Estes'i de bugün çekiyorum. Öyle bir farklılık oldu. Bugün güncelleme gelmiş oyuna. Gördüğünüz gibi Special Epic tarzı yazılar değişmiş. Daha güzel bir, daha biçimli bir hale gelmiş. Çoğu hero buff yemiş, nerf yemiş, bin bir türlü değişiklikler vesaire. Güzel şeyler olmuş. Estes buff yemiş bu arada. Can yenilenmesi arttırılmış. Ondan sonra bağladığında verilen fiziksel saldırı bonusu %20'ye, fiziksel büyü hasarı bonusu da %10'a çıkartılmış. Yani böyle bir değişiklik olmuş. Güzel olmuş, beğendim. Estes oynamayı sevdiğim şampiyonlardan biri. Ufak ufak dürttük rakibi. Bariyer çektik. Rafael var. Rafael artı ben büyük ihtimalle bu fight'ları ayakta tutarız. İkimiz de can basacağız. Özellikle kahin aldığımız zamanlar. Tamam, midi itelim. 2 level olduğumda çok güzel slow atacağım. Karşıda güzel pickler var. Fiske girmedim, o yüzden fazla açılamam. Eleman red'i dızlamış. Freya oraya bir baksaydı red'in oraya daha güzel olabilirdi. Güzel. Kankam yani Freya'nın oradan geçmesi lazımdı. Normalde tank oynasam benim de birinci görevim o. Oraya bakmam lazım. Alttaki oynayan adamın da bakması lazım ama elimdeki çar narin bir çar olduğu için onun bakması daha mantıklı olacak. Ona aslında kule altı fokus bile atabiliriz. Tamam, kule bende. Tanklayacağım. Güzel, fiskesini aldık. Hemen kendimize can basalım. Link Reis gelmiş. Kankam saldır, hiç sıkıntı yok. İki tane can veren hero var yanında. Umarım korkup defansif oynamazsın. Sıkıntı etme, yanımızda oyna, yanımızda oyna. Bastım bariyeri de. Çaldırdı ama. Düz vuruşumda kalmış. Hemen senin canını yenileyelim. Şöyle bir şuraya şey atacağım. Kimse yok. Cloud'un dibimizde oynaması lazımdı. Orada biraz uzaklaştı ama kendisi ölmese de Turtle'ı çaldırdı. Sıkıntı yok ama. Fight'larda bayağı etkimiz olacak Rafael'le birlikte. İkimizin de hem slow skill'leri var hem can verme skill'leri var.
Ben öldüm bu arada. Aa, ölmedim, güzel. Son anda kaçtım. Şöyle bir ufak bekleyelim. Kanka oyna bunu. Slowlandı zaten. Devam et, devam et. Hiç sıkıntı yok. Verdim canı da. Öldürmem sizi. Devam et. Güzel. Nice. Kimseye bir şey olmadı. Bu taktiğin genel amacı yanındakileri boostlamak. Ayak, bence base atma. Neyse at. Can yapabilirdim ona bayağı bir. Şimdi Claude farmlıyor. Zaten onu sürekli boostlayacağız yanında. Ölmesine izin vermeyeceğiz. Bekle, bekle. O buraya gelir. Kuş olup gelir buraya, bekle. O gelmese bile birileri buraya doğru gelecek. Kagura, Jav. Gidip yukarıdan stack alması lazım. Slowladım bunu. Var mı ultin, çok güzel. Fiskesini aldık bunun, güzel. Umarım tekrar çaldırmaz bunu ya. Bunu alması lazım Claude'un. Oyun başı. Bak can yenilenmemizi bastık. Çok güzelsin. Bastım bariyeri de. Ah be, can yenilenmeye basamadım. Neyse sağlık olsun. Chou'nun geleceğini hiç tahmin etmedik. Yapacağım bir şey de yoktu orada. Bizimkilerin yanından ayrılamam. Freya'nın da gelmesi lazımdı arkasından veya Chou'yu salmaması lazım. Şimdi bize bir tane fani zaman ver. Fani zamanla sürekli ulti basarız. Hatta fani zamana gerek bile yok. Kitap alalım. Sürekli skill basalım. Zaten hızlı dönüyor. Aşağıya bir tur solo gank deneyeceğim ama Chou çok garip bir combo denedi. Pek iş yapmayan bir combo. Be oğlum bende kaldı yanlışlıkla. Sorry. Sorry bro. Sakin. Relax. Kızma.
Şimdi şu kitabımız bir bitsin. Öldürtmem. Öldürtmem kardeşim. Çok güzel geldin. Devam et. Kes onu, kes onu. Sıkıntı yok. Al kankam kuleyi. Al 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 al. Saldır. Tamam, nice. Gel şimdi Turtle'a, bir anda gel. Bunun base'ini bozabilsek güzel olurdu da. Şurada biraz görüşümü vermeden bekleyeceğim. Cloud ne durumda? Cloud'un farmı güzel. Tamam, bunun bayağı bir canını aldık. Turtle'a gelir mi? Gelebilir aslında. Ormandan can toplayıp yine gelebilir. Çok ufak slowladım ama kuş oldu. Yani ben varken bir şey olmaz. Deli gibi can basıyorum çünkü adamlara. Kes bunda, kes bunda. Öldürtmüyorum ki. Estes güzel oluyor kankam. Estes Rafael OP ya. Estes Angela yerine bu olabilir. Güzel, onu da düşürdü. Bizim çocuk, bizim çocuk, bizim çocuk geldi mi oğlum? Slowladım. Güzel. Bastım ultiyi aslanım. Düşecek. Çok güzelsiniz. Basıyorum Canasan'ı. Canasan'ı bu arada. Sana canı diyecektim. Sana canı sana oldu. Güzel. Seni bir ufak canlayalım. Yani Cloud'u rahat özellikle yanımdakileri falan çok rahat kesebilecekleri fightlarda o kadar fazla ayakta tutuyoruz ki Rafael'le birlikte. Çok OP oluyor. Zaten en çok canı basan benim. Rafael'in de verdiği anlık can ve hani hız var. Bu çok işe yarıyor. Sıkıntı yok aslan parçaları.
Bastım bariyeri de. Devam. Bir tane atacağım şundan, güzel fiskesini aldım. Hemen basalım yanımızdaki support'a canımızı. Zaten ultimiz çok hızlı dönüyor. Şöyle bir tane de buz mu alsam? Yani alınabilir. Tamam, Ling'in mavisini alalım. Ben bir tane kemer de alabilirim. Ben kemer almak istiyorum ya. Çok güzel bir slow atacağız birazdan. Öyle şu an bir anlık karar verdim. Bu çocuğun fiskesi yok. Yani ekstra bir hareket yapamaz bizim çocuğa. Öyle fiske atayım, ulti atayım olayını yapamaz. Kardeşim devam et. Hiç sıkıntı etme. Sıkıntı etme. Kestirmem. Link aşağıdan itiyor. Gelin buraya bak. Link aşağıdayken Change gider tutar. Güzel. O aşağısını bayağı bitti ya. Botak artık gider misiniz? Şuraya artık gidin de itin yani. Cloud'un yanından ayrılmıyorum. Lane'lerin yapması gereken bir şey bu. Şuna bir zıngıldatayım. Sıkıntı yok. Ne oldu kardeş? He? Ne oldu? Full can basıyorum değil mi? Şaşırdınız, şaşırdınız. Bir anda şaşırdınız. Ya yok öyle bir dava. <laughs> Kardeşim benim be. Estes misin be? Fight kazandıran taktik be. Nice be oğlum. Nice nice. 6-1-8. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani deneyebilirsiniz bak. Meta'ya destek hero'ları girmeye başladı. Destek hero'ları cidden son zamanlarda meta'ya çok fazla girmeye başladı. Digi Rafael, Digi Angela, Estes'i ben ilk defa denedim açıkçası. Hiçbir yerde görmedim. Estes'le Rafael'in güzel olacağını düşündüm. O yüzden direkt Estes aldım. Güzel de oldu. Aklımdaki gibi de oldu. Karşıda gördüğünüz gibi çok güzel pikler var.
Link var, Faşa var, Kagura var, full meta pickler var. Bizim takımdaki pickler 3 tane kırılgan hero. Estes, Rafael, Change. Ama kırılgan olduğuna bakma. Verdiğimiz destek çok büyük. Baksana Rafael'le birlikte Rafael, ben, Claude bütün fight'larda varız. Fight oranımıza baktığınız zaman takım savaş oranına. Güzeldi. Böyle böyle yeni yeni şeyler çekeceğiz bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar.